Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'tan müjde. Umre'ye gidecekler hazırlıklarını yapsın. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş katıldığı T V programında pandemi sebebiyle iki senedir yapılamayan hac ve umre ile ilgili açıklamalarda bulundu. Suudi Arabistan bu yıl bir milyon hacı adayı kabul edeceğini belirten Başkan Erbaş şunları söyledi. Suudi Arabistan'da hac ile ilgili güzel görüşmelerimiz oldu. Suudi Arabistan Hac Bakanlığı iki bin yirmi iki yılında yurt dışından ve yurt içinden bir milyon kadar hacı adayını kabul edeceğini ilan etti. Bu güzel bir müjde, bir başlangıç. Detaylar önümüzdeki günlerde açıklanacak.
Yani bizim e, iki senedir en azından bekleyen şey hacı adaylarımız var.
Ne yazık ki. Ma, evet.
Gitmek istiyorlar ama gidemiyorlar.
Hastalıktan, pandemiden.
Tabii şimdi ben başkanı bir televizyonda konuşurken gördüm ama birçok kişinin de haberi yok. Bir televizyon yetmez efendim. doksan milyonluk ülkeyiz. Herkes o televizyonu izlemiyor ki yani. Ben şimdi burada hava atabilirim. seksen milyon beni izliyor efendim. <laughs> Bizi seksen milyon izliyor şu anda sevgili seyirciler falan.
Ay, yok öyle bir şey. <laughs>
Olabilir mi? Yani yani biraz hayal. <laughs> Olmaz tabii. Hiçbir televizyonu seksen milyon izlemez. Fazla e, atmayalım efendim. Ee, biraz amiyane tabir oldu efendim ama izleniyoruz. Yani biz yoğunlukta Avrupa'da ve Anadolu'da çok izleniyoruz. Vallahi Tokat'tan adam telefon açıyor. Abi seni diyor şeyde gördük televizyonda vallahi falan. Ee, unutuyorum bazen. Hangi televizyonda diyorum. Halbuki her gün bir televizyondayım ya. T G R T E U'dayız efendim. Ha evet diyoruz falan.
Evet.
Radyoculuk o kadar çok içimize sindi ki e, kültür adamlığı olmak biliyorsunuz. Radyo demek kültür demek ve okumak demek, araştırmak demek.
Aynen.
Televizyonda da varız efendim. T G R T E U'dayız diyoruz falan.
Evet.
Dün de söyledim.
T G R T Euro'dayız.
Şimdi e, sanıyorum bir milyon e, hacı adayı dünyada, bizde kırk sekiz bin ya da o, o civarda herhalde. Yani e, kırk sekiz bin miydi haberde belirtiliyor mu bilmiyorum ama e, ha affedersiniz bakın seksen dört demiş e, sağır e, şey doymaz uydurur.
seksen dört bin. Duymaz. <laughs> Estağfurullah.
seksen dört ben e, sanki başkanın ağzına öyle bir kelime e, gördüm efendim.
Ay.
seksen dört bin hacımız kurrası çekilmiş. Kurrası elinde, sen hacıya göndereceğiz seni. Ben beni hacıya gönderecek misiniz diyor adam <laughs> televizyonda. Hacca gönderecek misiniz diyor. Müftü Efendi diyor beni bu sene hacıya gönderecek misiniz? O da inşallah amca göndeririz diyor falan. Olmadı, iki sene beklediler. <clears throat> seksen dört bin hacı. E az değil. Keşke mesela bize yüz elli bin bir kontenjan verse Suudi Arabistan, ne olur? Kardeşliğimiz var efendim. Yani eski günlerin hatırına en azından eritiriz falan. E, kurrası elinde olanlar bu sene hacca gidecekler efendim. Vallahi ben onlar adına çok sevindim. Gitsinler, mübarek olsun. Ha bu arada Sayın Başkan bir şey daha söyledi orada.
Umre var, umre. Umre için de valizleri hazırlayın efendim. Kapılar açılıyor. Umre'ye de gideceksiniz. Dolayısıyla Türk Hava Yolları sanıyorum Suudi Arabistan'da <clears throat> yeni şubeler de açıyor. Yeni planlar da yapıyor. Efendim gideceğiz inşallah. Yani artimiz, artistimizle, sanatçımızla, değil mi efendim? Özellikle e, Bülent abla gitti mi Bülent hanımefendi bilmiyorum ama <laughs> Seda hanımefendi falan.
Aynen.
Bunlar da valizlerini hazırlasınlar. E, o mübarek topraklara bir gitsinler. Farklı bir atmosfer yaşasınlar efendim. E, bekliyoruz. <laughs> Siz de valizlerinizi hazırlayın. Başkan onun için söylüyor. Umre'nin yolu da açıldı.
Evet, açıldı.
Haçtan sonra Umre'de ya da önce Umre'de yapılabilir. Buyurunuz efendim.